P K K'dan sonraki halka Işid halkası. Işid niye ehli sünnet görünüyor? Hem de mutaazzım, mutaassıp ehli sünnet görünüyor. Çünkü Irak'ta ehli sünnet mağdurdu. Şii bir idare vardı. Ehl-i sünnet devletten dışlanmıştı, zulme uğruyordu. Halktan destek görür diye ehli sünnet tavrıyla ortaya çıkarılmış bir Yahudi icadıdır. Beynel milel bir kadrolaşması var. Beynel milel. Burada bir gazete var. Işid mensuplarının listesi. Biri Alman, biri Fransız, biri İngiliz, biri Fransız, biri bilmem ne. Her milletten adam var. Bu koalisyonu dünyada Yahudi'den başka hiç kimse kuramaz. Bundan dolayıdır ki Obama Işid Musul vilayetini aldığı zaman bizim Işid diye bir problemimiz yok dedi. Bir planımız yok dedi. Lakin on gün sonra bakın bir kibrit çakarsın, bir ormanı yakarsın. Çok basit bir hareket. Ama söndürmek o kadar kolay değildir. Kontrolden çıkar. Işid kontrolden çıktı. İki Amerikan şirketin işlettiği iki rafineriyi işgal etti. Amerika'nın tavrı ondan sonra değişti. Fakat ne yapıyor? Dikkat edin. iki yüz gemisi olan, gemisinde iki yüz uçağı olan bir filodan ikişer uçak, ikişer uçak gönderiyor. Niyeti IŞİD'i söndürmek olsa iki yüz uçak birden gönderir, kertenkele kalmaz orada sağ. Yapmıyor. Çünkü Yahudi'den korkuyor. Kendi menfaatiyle Yahudinin menfaati arasında bocalıyor. Şirketlerinin rafinerlerine el koyduğu için bir şey yapması lazım kendi umumi efkarını tatmin için. İleri gitmekten korkuyor, Yahudi'den ceza gelir diye. İki arada bir derede kaldı. Onun için bu iş üç sene sürer, otuz sene sürer konuşuyor. Biliyor ki arkasında Yahudinin olduğu bir davaya karşı çıkmak ve başarılı olmak zor. Işid orada bitirir ama aynı Yahudi ona Amerika'da ders verir.